Kıymetli veliler, sevgili çocuklar, 2024-2025 öğretim yılı Düzce Belediyesi BelKA Gündüz Bakım Evi yıl sonu törenimize hepiniz hoş geldiniz.
Çok muhterem hanımefendiler, değerli beyefendiler, burada cıvıl cıvıl gösteri sunan evlatlarımızın anne, babaları, dedeleri, babaanneleri ya da anneanneleri hepsi büyük bir heyecan içerisinde, büyük bir gururla evlatlarımızı izliyoruz, izleyeceğiz. Düzce Belediye'mizin Gündüz Bakım Evi vilayetimizde çok önemli bir eksiği gideren güzel bir hizmeti tamamladığını görüyoruz.
Şu dünyadaki en bilgin kişi kendini bilendir.
Evet, devam ediyoruz. Bir demet çiçektir onlar, sevgiyle ve bakımla büyürler. Esirgediniz mi biraz sevginizi, astınız mı biraz yüzünüzü, hemen solu verirler. Evet, o güzel çiçeklerimizden Çalışkan Arılar sınıfının konuşan tablo şiirini dinliyoruz. Kocaman alkışlıyoruz kendilerini.
Nisan'ın başı yapayım, başı üstünde eyvah. Yoğurdum için döktüm, ne canım terim var.
Dila, senin babanın sana en çok kullandığı cümle ne?
Bakarız.
Güneş Doğa, senin baban sana en çok ne der?
Çabuk ol, okula geç kalacağız.